Şunu görüyorsunuz. Daha doğrusu ben şunu gördüm. Kandil İslam dininde yok.
İşte bir Kadir Gecesi veriyor, bin aydan hayırlı. Şimdi bir Berat Gecesi geliyor bu çarşamba. Bu kandilleri de inkar ediyorlar. Ee, mesela bu hadisleri, bu sahihtir. Hepsi bir değil bak. Bu Tirmizi hadisidir. İzâ kânet leyletü nısfı min Şaban, Şaban'ın on beşinci gecesi. Çarşambayı perşembeye bağlayan. Fekûmû leyla, gecesini namazla geçirin. Kader gecesidir. Fiyâ yufraku kullu emrin hakim. Bütün takdirler yazılıyor mesela.
Ama Murat söylüyor şeyde Arap dünyasında.
Araplar, Vehhabiler kabul etmez. Bir, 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 bu Osmanlı ecdadımız hep hadisten aldı bunlar.
Yok, Araplarda yoktur.
Osmanlı ecdadımızın yanlışı yok ki işte.
Peki Araplar niye kabul etmiyor?
Araplar bu son iki yüz sene oldu.
Sadece Kadir Gecesi var sadece.
Vehhabilik çıktıktan sonra. Vehhabilik öncesi Araplar da kabul ediyor. Kabul etmez olur mu? Yalnız yok şimdi şu.
Abi Vehhabi olmayan da da yok ama. Mesela Mısır'da Kadir Gecesi'nden başka yoktur.
Evlerinde şeylerinde ehl-i sünnet hep yapar.
Şey olarak yani bir adet olarak.
Ay camilerde değil şimdi Osmanlı camilere şey koymuş. Yani tertip koymuş. Ama diğer İslam aleminin hepsi kabul eder. Vehhabi zihniyeti kabul etmez.
İkinci Selim zamanı bizde de.
Hı?
İkinci Selim zamanıdır. Kanuni'nin oğlundan itibaren başlar.
Yani şu, millet unutmasın diye artık işler çoğaldı. Gaflete millet gidiyor, unutur. Takvimi takip etmez herkes diye. Osmanlı bunlar kaçmadı. Kandildi. Ne kandille ne alakası? Lamba yanınca kandil olmuş. Kandil diye bir şey yok İslam'da. Gecenin ehemmiyeti var. Şaban'ın on beşinci gecesi olunca diyor, gecesini namaz kılın, gündüzünü oruç tutun. Allah diyor, ha kandil yakıyorlar.
Ha, o günü hatırlatmak için de kandil yakıyorlar.
Mevzu bu. Ama Tirmizi hadisinde var bu. Ben Beyhaki'de var, Şuab-ı İman, benim Şaban Risalem var. Dünya kadar rivayet, kaynaklar sahih. Berat, Kadir Gecesi'nden sonra en önemli gece.